Selamlar, bugünkü anlatımımızda tarihin en ilginç karakterlerinden birine, Hazreti Davud'un hayatına odaklanacağız. O, aynı bedende hem çok güçlü bir kral hem de Allah'a adanmış bir peygamberdi. Öyle bir sese sahipti ki dağların ve kuşların bile ona eşlik ettiği söylenir. Gelin bu inanılmaz hikayeye birlikte dalalım. Hiç düşündünüz mü? Dağları yerinden oynatacak, kuşları saf saf dizip kendine eşlik ettirecek bir ses. Bu nasıl bir sestir? Bu ses kime aittir? Bu sadece güzel bir sesten çok daha fazlası aslında. Bu sarsılmaz bir imanın ta kendisi. İşte şimdi bu sesin sahibini, o olağanüstü hayatı keşfetme zamanı. Yani Hazreti Davud'u tek bir sıfatla anlatmak neredeyse imkansız. Baksanıza, o bir peygamber, evet, ama aynı zamanda İsrail'e hükmeden bir kral. Kendisine Zebur'un indirildiği bir elçi, halkı arasında hüküm veren adil bir hakim. Ve tabii hepimizin bildiği o meşhur hikayedeki devi yenen o genç savaşçı. Bütün bunlar tek bir kişide toplanıyor. Peki her şey nerede başladı? Onu sıradan bir çobanken bir ulusun kaderini değiştiren bir kahramana ne dönüştürdü? Hikayenin başlangıcına gidiyoruz. Sapan ve taç. Şimdi gözünüzde şu sahneyi bir canlandırın. Savaş meydanının bir tarafında tepeden tırnağa zırhlı, koca bir orduya tek başına meydan okuyan dev komutan Calut var. Karşısındaysa elinde sadece bir sapan tutan gencecik bir çoban Davut. Yani bundan daha büyük bir tezat olabilir mi? İşte her şey tam da bu karşılaşmayla başladı.
Calut gibi korkutucu bir devi alt etmek için ne lazım? Koca bir ordu mu? En keskin kılıçlar mı? Hayır. Cevap çok daha basit. Sadece bir. Evet, yanlış duymadınız. Sapanından fırlattığı tek bir taşla, sadece bir taşla hem o devi hem de tarihin gidişatını değiştirdi.
Ve o tek bir taş, o inanılmaz cesaret anı bir çobanın kaderini tamamen değiştirdi. Önce ordu komutanı oldu, sonra da dönemin kralı Talut'un ardından tahta geçti ve İsrail'in yeni kralı oldu. Bu olay, imanın ve cesaretin bir insanın nerelere getirebileceğinin belki de en canlı örneği.
Onun krallığa yükseliş hikayesi böyle. Ama onu özel kılan sadece dünyevi başarıları değildi. Şimdi peygamberliğini taçlandıran o ilahi armağanlara bakalım. Yeni bölümümüz Zebur ve Zırh.
Hani en başta o büyüleyici sesten bahsetmiştik ya, işte Kur'an'da bu durum tam olarak böyle anlatılıyor. Hazreti Davud kendisine vahyedilen Zebur'u okumaya başladığında sadece insanlar etkilenmiyordu. Dağlar, kuşlar, tüm tabiat ona katılıyor, onunla birlikte Allah'ı anıyordu. İnanılmaz bir sahne değil mi? Sürekli Zebur'dan bahsediyoruz. Peki nedir Zebur? En basit tanımıyla Hazreti Davud'a vahyedilmiş kutsal bir kitap. İçinde ne var derseniz, genellikle Allah'a yönelik harika övgüler, dualar ve ilahiler var. Ve tabii ki Hazreti Davud'un o eşsiz sesiyle adeta hayat buluyordu.
Hazreti Davud'a verilen tek ilahi armağan o güzel sesi değildi. Bir de demir mucizesi var. Düşünsenize, Allah ona demiri alıp bir hamur gibi, bir kil gibi yoğurma yeteneği veriyor. O da bu inanılmaz gücü alıp boş durmuyor tabii. Savaşçılarını korumak için o dönemin teknolojisinde devrim yaratan, birbirine geçen zincir zırhları icat ediyor. Yani ilahi bir hediye, pratik bir faydaya dönüşüyor. Krallık, güç demek. Ama aynı zamanda adalet gibi ağır bir yükü de beraberinde getiriyor. İşte şimdi Hazreti Davud'un bir hükümdar olarak karşılaştığı en çetin sınavlardan birine, ona adaletin ne demek olduğunu hatırlatan o meşhur kıssaya geliyoruz. doksan dokuz koyun dersi.
Hikaye çok garip bir şekilde başlıyor. İki adam normal yollardan, kapıdan girmek yerine Hazreti Davud'un ibadet için çekildiği özel odasının duvarına tırmanıp karşısına çıkıveriyor. Yani daha en başından bu davanın sıradan bir dava olmayacağı belli oluyor.
Konu görünüşte çok basit. Adamlardan biri diyor ki, bu benim kardeşim, onun tam doksan dokuz tane koyunu var, benimse bir tanecik. Ama o, gözünü benim o tek koyunuma dikti ve onu da benden istedi. İşte adalet terazisinin en hassas olduğu anlardan biri. Hazreti Davut hikayeyi duyunca belki de hiç tereddüt etmeden hemen kararını veriyor. Tek koyunu olan adamın haklı, doksan dokuz koyunu olanın haksız olduğuna hükmediyor. Ama işte bu aceleci karar onun için çok büyük bir dersin de başlangıcı oluyor. Çünkü hikaye aslında şimdi başlıyor.
Kararını verdikten sonra bir de bakıyor ki adamlar ortada yok, aniden kaybolmuşlar. İşte o an anlıyor ki bu sıradan bir dava değil, Allah'tan gelen bir imtihan. Karşısındakiler meleklerdi ve onun adaletini sınıyorlardı. Hatasını anında fark edip tövbeye kapanıyor ve işte bu ayette uyarılıyor. İnsanlar arasında adaletle hükmet. Bu olay ona adaletin ne kadar büyük bir sorumluluk olduğunu bir kez daha hatırlatıyor.
Peki bu kadar yoğun bir kral, bir komutan, bir hakim Allah'a kulluğunu nasıl yapıyordu? Onun dünyevi meşgaleleri, manevi hayatını nasıl etkiliyordu? Gelin şimdi de onun bu yönüne, ibadet hayatının özüne bakalım. Onun ibadet hayatında inanılmaz bir denge vardı. Gecesini üçe bölüyordu, bir kısmında uyuyor, bir kısmında ibadet ediyor, bir kısmında da dinleniyordu. Oruç tutma şekli ise bambaşkaydı. Bir gün oruç tutuyor, ertesi gün tutmuyordu. Hatta bu yöntem Peygamberimiz tarafından Allah'ın en sevdiği oruç olarak tarif edilmiştir.
Peki bu kadar dolu dolu yaşanan, zaferlerle, imtihanlarla, mucizelerle geçen bu hayattan geriye ne kaldı? Şimdi Hazreti Davud'un ardında bıraktığı o kalıcı mirasa, Kudüs'teki mirasına bir göz atalım. Hayatına kısaca bakarsak her şey Yahuda kabilesinde bir çoban olarak başladı. Calut'u yenerek bir kahramana dönüştü. Tam yetmiş yıl boyunca adaletle dolu bir krallık yönetti ve yüz yaşında krallığının kalbi olan Kudüs'te hayata veda etti.
Sonuç olarak Hazreti Davud'u neden bugün hala anıyoruz, bize ne miras bıraktı? Her şeyden önce o adil bir liderin nasıl olması gerektiğinin bir sembolü. Hata yaptığında anında dönen samimi bir tövbenin örneği. Allah'ın kelamını en güzel şekilde okumanın bir timsali. Ve tabii hem peygamberlik hem de krallık gibi iki büyük görevi aynı anda yürütebilen o nadir insanlardan biri.
Peki ilahi emirlerle dünyevi adaleti kendi hayatında birleştirmeyi başarmış bir peygamber kralın hikayesi bugünün dünyasına, bugünün liderlerine, aslında hepimize ne fısıldıyor olabilir? İşte bu üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.